Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. Bugün altı yüz soruda T Y T full tekrar kampımıza devam ediyoruz. Yine birbirinden güzel sorular çözeceğiz. Daha önceki videolarımızda da çok faydalı sorular çözdük. Burada konularımız mevcut. Artık hepsini tek tek okumaya gerek yok. Herkes zaten videolara vakıf. Kanalın daha çok ve seçkin videolar atabilmesi için abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi iki yüz on birinci sorudan devam ediyoruz. iki yüz on birinci soruda bir x ve y ekseni çizilmiş. Yukarıdaki verilere göre x kaçtır diyor. Şimdi bu bir grafik. Örneğin biz buna fx fonksiyonu diyelim. Eğer ki böyle azalan bu şekil. Bakın on iken yirmi iki oluyor. Daha büyüyor, daha küçülüyor. He, burada bir terslik var. Ne dedim ben? Burada bir terslik var. Ne dedim ben? Burada bir terslik var. Ters orantı. Evet. Buradaki terslik ters orantı. on iken yirmi ikiymiş. on bir iken x artı birmiş. Ters orantı. Ters orantıda karşılıklı çarpımlar birbirine eşitti. on çarpı yirmi iki eşittir on bir çarpı parantez içinde x artı bir. on biri on bire böldüm. yirmi ikiyi iki. yirmi kaldı burada. yirmi eşittir x artı birden. Buradan x'imiz on dokuz çıkar arkadaşlar. Ne dedik? Burada bir terslik var. O tersliği de bulduk. Şimdi birbirini çeviren iki çark. Çark soruları önemli arkadaşlar. Çark soruları önemli. Böyle bunların dişleri var. Bunun da dişleri var. Bu dişler böyle kenetleniyor, birbirini döndürüyor. Birbirini çeviren iki çarktan birinci çark yirmi sekiz tur tam attığında ikinci çark yirmi bir tam tur atabilmektedir. Şimdi küçük olan mı daha çok tur atar? Büyük olan mı daha çok tur atar? Burada bir slash yaptık. Neydi bizim videolarımızda? Önemli yerlerde slash'ı yap. Birbirini çeviren iki çarktan birinci çark, ya bura bir buna iki demiyorum. Şimdi tayin edeceğim hangisi bir hangisi iki. yirmi sekiz tam tur attığında ikinci çark yirmi bir tam tur atabilmektedir diyor. Bakın arkadaşlar, bunlar tık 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 beraber dönüyor. Bu daha çok tur atar. Küçük olan daha çok tur atar. O zaman bu bizim birinci çarkımız. Bu ikinci çarkımız. Bu yirmi sekiz tur atıyormuş. Bu da yirmi bir tur atıyormuş. He. Bu iki çarkın toplam diş sayısı yüz kırk olduğuna göre.
Şimdi şöyle bir husus var arkadaşlar. Birinci çarkın diş sayısı kaçtır diyor. Dönme sayısı ile, bakın bunun dişi daha az. Bunun dişleri daha çok. Dönme sayısı ile diş sayısı ters orantılıdır. Şimdi bunun yirmi sekiz dişi varsa bunun yirmi sekiz K tane, pardon yirmi sekiz tur atıyorsa bu yirmi sekiz K tane dişe sahip olabilir. Bu yirmi bir tur atıyorsa karşı taraf yirmi bir K tane dişe sahip olabilir. Bunları tabii ki sadeleştireceğiz. yediye böldük üç K, yediye böldük dört K. Bu iki çarkın toplam diş sayısı yüz kırk olduğuna göre birinci çarkın diş sayısı burada en fazla olması lazım. En fazla yazmamışız. Şimdi toplam diş sayısı yüz kırk diyor. üç K dört K'da yedi K eşittir yüz kırk. K buradan yirmi çıktı. Birinci çarkın diş sayısı üç çarpı yirmiden altmış olarak buluruz arkadaşlar. En fazla demesen de aslında gerek yok da soru tam manasıyla doğru olsun diye söyledim. Bakın arkadaşlar ne kazanımı elde ettik bu soruda. Çarklı sorularda diş sayısıyla tur sayısı ters orantılıdır. Ne kadar çok dişi varsa büyüktür ve büyük yavaş döner. O saat kadranlarını gözünün önüne getir. Büyük ihtimal bir saatçiye gitmişsindir, kol saatçisine ya da tamir ettirmeye. Orada böyle tamir ederken görürsün. Böyle tık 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 döner onlar. Onları düşün. E, o zaman dedim ki bu yirmi bir tur atıyorsa, ters orantıysa bunun diş sayısına yirmi bir K. Bu yirmi sekiz tur atıyorsa karşı tarafa yirmi sekiz K diş sayısı yazdım. Bunlar çok önemli. Sonra sadeleştirmelerimi yaptım. Her ikisi yediye bölündü. üç K, dört K. Toplam diş sayısını vermiş zaten. yedi K eşittir yüz kırktan K yirmiyi bulduk. Birinci çarkın diş sayısını bulduk. Şimdi iki yüz on üçüncü soru. Bir tahtanın ucundan üç x eksi iki santim kesildiğinde orta noktası x artı bir santim kayıyor. Buna göre x kaçtır? Şimdi orta noktası kayma sorularında hep şöyle düşünün arkadaşlar. Örneğin elimde on metrelik bir tahta var. Ben bunun, şimdi örneğin bunun orta noktası ne? beş. Ben bunun iki santimini kesiyorum. Geriye kalıyor sekiz. Orta noktası ne oldu? dört. Orta nokta ne kadar kaydı? bir santim kaydı. E ben ne kadar kesmiştim? iki. He. Ne kadar kesiyorsan onun yarısı kadar orta noktası kayar. Bunu şimdi matematik diline çevir. Ne kadar kesiyorsan, ne kadar kesiyorsan orta noktası kesilenin yarısı kadar kayar. Şöyle olması lazım. ikiyi karşıya at. üç x eksi iki eşittir iki x artı iki. Buradan x'imizi dört bulduk. Buna göre x kaçtır diyor zaten. Ne dedik? Şeyi unutabiliriz. Kuralı. Ben de unuttum biraz önce diyelim. Hemen dedim ki on santimlik bir tahta aldım. on santimlik tahtanın dedim orta noktası beş. Ben bunun iki santimini kesiyorum sağ taraftan. İkinci durumda orta nokta dört oluyor. beş ile dört arasında bir santim var. Ha dedim, o zaman burada şöyle bir kural var. Ne kadar kesiyorsan onun yarısı kadar orta noktası kayıyor arkadaşlar. Bir sinema bileti kuyruğunda Ali baştan on birinci sırada, Mehmet sondan on yedinci sırada. Buna göre bu bilet kuyruğunda en fazla kaç kişi vardır? En fazla kolay. Biz en azlarda zorlanıyoruz. En fazla çok kolay. Şimdi Ali baştan on birinci sırada. Ali'ye bura diyelim. Mehmet sondan on yedinci sırada. Şurada on yedi kişi, yani on altı kişi var. Mehmet de on yedinci sondan. Bilet kuyruğunda Mehmet, buna göre bu bilet kuyruğu. Arada da beş kişi var diyelim. beş kişi arada. Onu unutmuşuz. Mehmet, buna göre bu bilet kuyruğu. beş kişi de arada var. Şurada. E tamam, çok kolay. Buraya kadar on bir. Artı bir de arada beş kişi var. Bir de burada on yedi kişi var. on bir, on beş daha. on altı artı on yediden cevap otuz üç. Şimdi en az kaç kişi diyorsa başla son kısmı böyle biraz değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Bakın. Ali'ye diyeceğiz ki sen on birinci kişisin baştan. Mehmet on yedinci kişi ama Mehmet'i burada göster. Mehmet'i burada göster. Sondan on yedi. Şimdi arada beş kişi var mı? Var. Ali var mı burada? Var. altı etti. Bakın altı etti Ali ile beraber. E bu da on yedinci kişiymiş sondan. altı. Burada demek ki on kişi var. Bakın beş, bir, on. on altı, on yedi. E Ali de on birinci sırada baştan. E beş var. Bir de burada Mehmet var altı. He, burada da o zaman dört kişi var. Sayıyoruz baştan. dört, Mehmet daha beş, beş daha on, Ali daha on bir, on daha En az da yirmi bir kişi vardır. En fazla dediğinde sıkıntı yok. Ama en az dediğinde biraz sıkıntımız var. Ne yaptık Mehmet'i? Sonda diyor ama Ali'nin önünde de olabilir dedik. Mantığı böyle kurduk arkadaşlar. Bunun mantığı bu. Mehmet dedik ki Ali'nin önünde de olabilir. O zaman şurada dedik toplam on altı kişi var. E arada beş kişi vardı. E o zaman burada Ali ile beraber on bir, on bir kişi var. Ali'yi baz alarak dedik ki burada beş kişi var. E burada da beş olması lazım. dört, bir daha beş. Bu şekil sonuca gittik arkadaşlar. iki yüz on beşinci soru. Bir kesrin değeri üç bölü dörttür. Kesrin payı on arttırılıp paydası yedi azaltılırsa kesrin değeri beş bölü üç oluyor. Buna göre ilk durumda kesrin pay ve paydasının toplamı kaçtır? Bu tip sorularda hemen kesrin değerine üç K'ya dört K diyoruz arkadaşlar. Kesrin değeri değişmez. K'lar gider birbirini götürür. üç bölü dört. Ha, K'ya iki verirsin altı bölü sekiz olur. K'ya üç verirsin üç kere üç on iki dokuz bölü on iki olur. Ama değeri üç bölü dört. Kesrin payı on arttırılıp paydası yedi azaltılırsa kesrin değeri beş bölü üç oluyor. Bakın buraya da gidip beş M bölü üç M yazma. Senin ilk kesirle işin var. Onun için buraya beş bölü üçü yaz, soruyu bitir. Buna göre ilk durumda kesrin pay ve paydasının toplamı nedir? üç K, dört K. Bize adam yedi K'yı soruyor aslında soruda. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak üç kere üç dokuz K artı üç kere on otuz artı dört K beş K'da pardon eşittir dedik. dört K beş K yirmi K yapar. Eksi otuz beş. otuz beş karşıya at. altmış beş eşittir. altı, dokuz K'yı buraya at. on bir K. K buradan on bir bölü altmış beş çıkar. yedi ile çarp. yedi kere dokuz. Cevap on bir bölü dokuz arkadaşlar. Doğru mu yaptık? Evet, on bir K. Ne yaptık? Nasıl bir kazanım elde ettik bu soruda? Bir kesrin değeri üç bölü dört diyorsa üç K'ya dört K dedim. Çünkü K'lar sadeleşebilir zaten. Ondan dolayı sıkıntı yapmadım. Kesrin payı on arttırılıp paydası yedi azaltılırsa kesrin değeri beş bölü üç oluyormuş. İçler dışlar yaptım. İstenilen şeyi buldum. Şimdi bu kalem biraz kalın yazıyor. Daha böyle ince, güzel yazan bir kaleme geçelim. Yoksa sayfaya yetişmeyecek yani. Hemen buluyorum, hemen buluyorum, hemen buldum. Şimdi Berkay parasının üç bölü beşini Aykut'a verdikten sonra Aykut parasının iki bölü beşini harcıyor. Son durumda Berkay ile Aykut'un kalan paraları toplamı yetmiş T L olduğuna göre ilk durumda Berkay parasının yüzde seksen beşi ile Aykut'un parasının yüzde altmışının toplamının yüzde yirmisi kaçtır? Bu nasıl bir soru?
Ya başla bir yerinden, başla. Başla, devamı gelecek. Başlayalım. Diyelim ki Berkay, Aykut. Şimdi burada kesirli ifadeler olduğu için ben şu Berkay ile Aykut'un paralarına böyle bunların ekoku olan bir sayı vereyim. sekiz var, beş var, kırk. Örneğin Berkay'a parasına kırk x diyeyim. Aykut'un parasına da kırk y diyeyim. Şimdi Berkay parasının üç bölü sekizini Aykut'a veriyormuş. Önce kırk x'in, bakın şuralarda çok işlem yapmayın. Sağda yapın, buraları düzenli yazın. kırk çarpı üç, hatta kırk x bu da neyse. beş. He. Berkay parasının üç bölü sekizini Aykut'a verdikten sonra dedik, slash'ı koyduk. Berkay Aykut'a on beş x veriyor. O zaman Berkay'ın yirmi beş x'i kalıyor. Aykut da kırk y artı on beş x'e ulaşıyor. Sonra Aykut parasının iki bölü beşini harcamış. Bu sefer kırk y artı on beş x kaç? iki bölü beş. beşe böl sekiz. beşe böl üç. iki kere sekiz. on altı y artı altı x'i harcıyor. Kalan ne peki? yirmi dört y artı dokuz x. Bakın anlayabildiniz mi burayı? Burayı iyi anlamanızı istiyorum. Berkay önce on beş x'i Aykut'a veriyor. on beş x'i Berkay verdiği için on beş x'i Berkay'dan düşüyoruz. yirmi beş x kalıyor Berkay'da. Aykut'un zaten elinde kırk y'si vardı. E bir de Berkay on beş x verdi. Elinde kırk y artı on beş x'lik bir para oldu Aykut'un. Daha sonra Aykut parasının iki bölü beşini harcıyor. kırk y artı on beş x'in iki bölü beşini aldık. kırkı beşe böldüm sekiz, iki ile çarptım on altı y. on beşi beşe böldüm üç, iki ile çarptım altı x. Bu harcanan para kırk y'den on altı y artı altı x'i çıkarırsan mesela şu da kalan, bu da kalan para. Son durumda Berkay ile Aykut'un kalan paraları toplamı yetmiş. yirmi beş x, dokuz x daha otuz dört x artı yirmi dört y eşittir yetmiş T L'ymiş. İlk durumda Berkay parasının yüzde seksen beşi ile yardımcı bir kağıt alıyorum. Artık yetmeyecek bu. Ne demiş? İlk durumda Berkay parasının yüzde seksen beşi ile. Ha, kırk x'in yüzde seksen beşi kaç yapıyor acaba? Çarpı seksen beş bölü yüz. İle Aykut'un parasının yüzde altmışının toplamı.
Bize bunu soruyor. Sonra da diyor toplamının yüzde yirmisi. Hadi onu da gösterelim böyle. Toplamının da yüzde yirmisi kaçtır? Bakın cümleleri nasıl matematik diline çevirdim. Cümleleri matematik diline çeviremezsen soru yapamazsın matematikte. Şimdi bu sıfırla bu sıfır gitsin. dördü ikiye böldüm iki. onu ikiye böldüm beş. seksen beşi beşe böldüm on yedi. iki çarpı on yedi. otuz dört x artı. Aa, ne tesadüf, burada da otuz dört x var. Sıfırlar gitti. Sıfırlar gitti. dört kere altı. yirmi dört y. Çarpı yirmi bölü yüz eşittir. E zaten burası yetmiş arkadaşlar. Bize adam yetmişin yüzde yirmisini sormuş. Sıfırlar gitti. iki sıfır gitti. iki kere yedi. on dört cevabını buldum arkadaşlar. Nasıl kazanımlar elde ettik? bir. Paralar kesirli şekilde verildiği için ben bunların ekokunu aldım. Berkay'ın parasına kırk x, Aykut'un parasına kırk y dedim. Şu kadar harcanıyorsa bu kadar da kalırları da yazdım. Çünkü Berkay on beş x karşıya veriyor. O zaman yirmi beş x'i kalır. Aykut da kırk y üzerine bir on beş x ekler. Daha sonra denilen şeyleri sırasıyla uyguladım. Matematik diline çevirdim. İşlemlerimi yaptım. Cevabı on dört buldum. Güzel bir soruydu. Kazanımlı, öğretici bir soru. Şimdi geldik iki yüz on yedinci soruya. Yaşları toplamı elli dört olan beş kardeşin üç yıl sonraki yaşları toplamının altı yıl önceki yaşları toplamının oranı. Hayda, soruya bak. Şimdi bu beş kardeş, beş kardeş yaşları toplamı elli dörtmüş. Şimdi şu an üç yıl sonraki yaşları toplamı diyor. üç yıl sonraki yaşları toplamı. Bir kişi üç yıl sonra ne kadar yaşlanır? üç yıl yaşlanır. O zaman beş kişi on beş yıl yaşlanır. Yani toplam on beş yıl. Yine herkes üç yıl yaşlanıyor ama toplam artı on beş olarak değişiyor. altı yıl önceki yaşların oranı, artık mantığı anladınız. altı ile de beşi çarp otuz. elli dört ile on beşi topla altmış dokuz. elli dörtten otuzu çıkar on altı. Bu şekil kalır arkadaşlar.
Sorunun ana mantığı. Bakın yani şu şekil bir soru T Y T A Y T'de çıkmaz. Ama bu soruları aralara serpiştirme sebebim bu hepsi kazanım arkadaşlar. Sen ufak ufak kazanımları da yapamazsan, yani elde edemezsen o büyük soruları yapamazsın zaten. Ve bu videoları izleyen arkadaşlarımızın hepsi tüm soru bankalarını bitiren arkadaşlar değil. Bu bilgilere ihtiyacı olan arkadaşlar da var ve biz herkese hitap etmek zorundayız. Herkese hitap edeceğiz arkadaşlar. Eğer sana bu kolay geliyorsa videoyu geç, başka soruya geç. Ya da hızlı izle ya da çarpı iki x yap. Ama bu bilgiye ihtiyacı olan benim arkadaşım da var. Biz burada herkese hitap edeceğiz. Öyle bir kesime hitap etmek yok. En zorları da çözeceğiz. En kolayları da çözeceğiz. Hepsi birer kazanım. Burada nasıl bir kazanım elde ettik mesela? beş kardeşin üç yıl sonraki yaşını soruyorsa ha dedim ben. Hemen elli dörde üç eklemedim. Çünkü burada beş kardeş var. Bu, bu yaşları toplamı. O zaman artı on beş diyeceğim. altı yıl önceki diyorsa altı ile beş çarpacağım otuz, elli dörtten otuzu çıkaracağım. Şimdi bu arada elli dörtten otuz çıkarsa on altı kalmaz tabi. yirmi dört kalır. iki yüz on sekizinci soru. Ve bugünün son sorusu olarak şey yapacağız. Kısa kısa çekeceğiz videoları. Ve T Y T yani kapımızı çalmadan altı yüz soruyu inşallah bitireceğiz. Ayşe ile Fatma'nın yaşları farkı yirmi. He. Çek slash'ı. Ayşe, Fatma. Yaşları farkı yirmi. Ayşe Fatma'nın yaşındayken. Bakın Ayşe daha büyük o zaman. O zaman Ayşe'ye ben x artı yirmi diyeyim. Fatma'ya x diyeyim. Yaşları farkı yirmi oldu mu? Oldu. Ayşe Fatma'nın yaşındayken seneler öncesine geri dönüyoruz. Eksi yirmi yıl. Bu da eksi yirmi yıl geri dönecek. Fatma'nın doğmasına dört sene daha varmış. Bakın yirmi sene öncesine geri geldim. Çünkü Ayşe Fatma'nın yaşındayken diyor. Ayşe x artı yirmi yaşında, Fatma x yaşında. Ayşe Fatma'nın yaşındayken nasıl olur? Tabii ki x yaşındayken. X artı yirmi ile x arasında da eksi yirmilik bir fark var. Eksi, yani yirmi sene önceye gittim. O zaman burada da aynı işlemi yapman lazım. X eksi yirmi. Fatma'nın doğmasına ne demiş? dört sene vardı. O zaman x eksi yirmi eşittir dört değil. Daha doğmamış biri eksi dört yıl. X buradan on altı çıkar arkadaşlar. Ayşe şu andan on yıl sonra kaç yaşında olur? Ayşe şu an on altı artı yirmiden otuz altı yaşında, on yıl sonra da kırk altı yaşında olur.
Güzel bir sekiz tane soru çözdük. Böyle parça parça hızlı bir şekilde inşallah altı yüz soruyu bitireceğiz. T Y T'de netleri toplayacağız arkadaşlar. Sepetimize koyacağız. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.